AVM'den sonra ayrıldım. Otelde kaldım demiştin değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi şurada bir çorap var. Bu fondötenli beyaz çorap kimin? Tabii ki de Seren'in çorabı.
Sen benim evimi mi karıştırıyorsun Ezgi?
Ya yattığım yatakta Seren'i yatırmışsın.
Aa yeter, ben sıkıldım artık Reyhan teyze ya.
Ay vallahi ben de bıktım Seren.
Ben artık açıklıyorum Reyhan teyze, yeter.
Ya anlat da kurtulalım Allah aşkına ya.
Ezgi'yi de yermek istemiyorum. Şimdi daha da üzüleceksin. Bana benziyor yani.
Yani?
Benim yanımda olmanı istiyorum.
Reyhan mı dedi?
Evet.
Seren kim ya? Sen şimdi bir şey yaptın, kılıfını uydurmaya çalışıyorsun.
Aileme uyacak. Hayır.
Olmadı şimdi Reyhan teyze. Benim için ne dedin? Seren'i ben büyüttüm. Benim gözümün içine bak.
Heh.
Yazıklar olsun. İkimizin seninle çok büyük sırlarımız var.
Daha fazla da ben yanında oturup duymak bile istemiyorum.
Ay.
Arkadaşlarım kulağıma bir şey söylüyor.
Ne diyor?
Ciddi misiniz?
Ne oldu?
İnanmıyorum.
Yarın Gelinim Mutfakta da.